Ne oluyor Niko? Niko değil. Atsız!
Atsız Bey kimdir? Atsız Bey, Güney Suriye ve Filistin topraklarına tamamen sahip olmuş büyük Türk komutanıdır. Atsız Bey bunu yaparken devrin Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Melikşah'tan herhangi bir maddi yardım almadığı gibi kendisine Sultan Melikşah tarafından rakip olabilir endişesi ile yaklaşılmıştır. Atsız Bey son büyük seferini ise Fatımilerin elinde tuttuğu Mısır için düzenlemiş. Ancak taktik hatasından Fatımi komutanı ve valisi olan Ermeni asıllı Bedir'in savaşı iyi okumasından dolayı Atsız Bey ve 10 adamı hariç 20 bin kişilik Türkmen beyleri, kadın ve çocuklardan oluşan bütün ordu esir düşüp katledilmişlerdir. Atsız Bey ise egemenlik kurduğu Şam'a kaçmış ancak takibinde olan Bedir'in ordusu tarafından sığındığı kalede yakalanmıştır. O sırada Suriye'nin kuzeyinden gelmek üzere olan Sultan Melikşah'ın kardeşi Tutuş'un hakimiyetinde olan Türkmen beyleri yetişmiş ve Atsız'ı Bedir'den kurtarmışlardır. Tutuş ise eski bir hesaba dayanarak Atsız Bey'e duyduğu kin ve nefret sonucu onu öldürtmüştür. Atsız Bey'in Melikül Muazzam'ın vefatından sonra Mısır'ın fethi ihtimali ortadan kalkmıştır. 20 bin kişiden oluşan bir ordu kurma kapasitesi olan Türkmen Bey'in vefatı bölgede hakimiyet şartlarını Büyük Selçuklu aleyhine işletmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.